Hepinize selamlar arkadaşlarım. Mortal Kombat Mobile videoma hoş geldiniz. Başlıktan anlayacağınız üzere arkadaşlar, bu videomuzda Elder God Kenshi'yi güzel bir şekilde ön izleyeceğiz arkadaşlar. Kendisini sizlere tanıtacağım arkadaşlar. Hmm, Dövüş esnasında Kenshi'nin avantajlarını ve disavantajlarını sizlerle birlikte paylaşacağım. Gerçi Kenshi'nin pek bir disavantajı yok arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemek istiyorum. Şimdi Lethal, dur bir saniye, Lethal mıydı? Şimdi tamam, Joker. Arkadaşlar, Critical vurduklarında bundan etkilenmiyoruz. Kenshi'nin bu avantajı çok iyi arkadaşlar. Şimdi bu arada arkadaşlar, en son kule oynadığımızda The Joker'ı bulmuştuk. Bu gerçekten beni sevindirdiydi arkadaşlar. O buluştan sonra The Joker'ı kullanmayı çok istiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, Kenshi ve Elder God takımı critical saldırıların hepsine bağışıklık elde ediyor arkadaşlar. Ben Kenshi'yi genellikle friendship perform yapabilmek için kullanıyorum. Sizlere de kesinlikle ama kesinlikle Elder God Kenshi'yi tavsiye ediyorum. Çünkü en kolay yardım sağlayan Elder God Kenshi arkadaşlar. Bu arada yeteneğimizle öldürdüğümde çok güzel bir şekilde God of the Blade aktif oluyor ve böylelikle rakip öldüğü için güç barımızı kazanıyoruz. Abi Kenshi çok güzel ya. Şimdi arkadaşlar pasifimizi çalıştıracağız. Hop. Şimdi öldüğü için Bar of Power kazanacağız. Ve böylelikle avantaj benim tarafımda. Hadi bakalım. Hop. Güzel. Şimdi bir kez daha kullanalım. Hop tamam. Kamyu saldırımı kullanalım. Şimdi Joker. Hadi bakalım. Smoke. Hop. There back. Amaduza. Abi çok iyi. Şimdi ikinci yeteneğimize de bir bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama ikinci yeteneği kesinlikle çok güzel. Çok güzel bir sağlık düşürüyor. Bu arada üstünde kule zırhı bulunduğundan ötürü bazen kaçış yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada I M C'ten X-Ray geliyor. Hop açtık. Hop tamam. Hop. Hadi bakalım Kenshi. Abi bakın. Elder God Kenshi çok güzel. Şimdi yine pasifimizi çalıştırıyorum. Bakın. Hop çok güzel. Ya Kenshi neredeyse yani çok yani güzel yani. Bakın kelime bulamıyorum yani. Sürekli yani ile kurduğum kelimeyi bitiriyorum arkadaşlar. Bakın. Çok çok fayda sağlıyor.
Güzel. Bu arada Sub-Zero hani çok iyi arkadaşlar. Sub-Zero'dan vazgeçmiyorum. Neden dolayı? Aha öldük bak. Çünkü çok güzel abi. Freeze yaptım mı avantaj bana geliyor. Selam Cassie. Hop. Joker'ın gücü. Yani bir yüzük kullanıyorum. Bir de kılıç kullanıyorum. Bir tane de güzel bir zırh kullanıyorum arkadaşlar. Zırhım zaten kuleye ait arkadaşlar. Ondan dolayı sağlığım ondan ötürü beş yüz elli bin. Yani hop. Bak burada Sento'yu kullanıyor mu acaba? Yok, sadece şey yapıyor. Aura saldırısı yapıyor. Şimdi Kenshi'nin abi dur. Güzel bir şey yapalımdır. Hop. Şöyle yapalım. Abi bu takla da çok güzel ha. Hop. Kullanıyorum. Şimdi hop. X-ray. Hop. Of. Şimdi arkadaşlar sizlere soru sorayım. Tanıtımını yapacağım kartları lütfen yorum kısmında açığa kavuşturalım arkadaşlar. Benim için kolaylık olur ve sizlerin de istediği bir şekilde bir video yapmış olurum. Böylelikle güzel güzel videolarım sizinle birlikte olur arkadaşlar. Sevdiğiniz kartları lütfen yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Kimler yani ne Diamond'ı seviyor bilmiyorum. Veya sevdiğiniz Diamond takımı da yazabilirsiniz arkadaşlar. Maksadımız arkadaşlar yorumda konuşmak, sohbet etmek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Kenshi tanıtımını sizler için güzel bir video yapacağım arkadaşlar. Şimdi bir kez daha üstünden geçelim arkadaşlar. Friendship için Elder God Kenshi çok fayda sağlayacak arkadaşlar. Şimdi ikinci yeteneğini genellikle ben şey yapıyorum. Rakibi öldürmek için kullanıyorum arkadaşlar. Böylelikle güç barı kazanıyorum arkadaşlar. Bundan ötürü gerçekten Kenshi'yi bundan dolayı da tercih ediyorum arkadaşlar. Şimdi kullansak ikinci yeteneğimizi büyük ihtimal Scorpion'ı öldürürüz. Fakat şeyden ötürü kötüyüz. Overtime alıyoruz. Tamam, şunu yapalım. Jason. Oh tamam. Şimdi bakın bundan bahsediyorum. Şimdi Scorpion'un da pasifi çok iyi. Ondan ötürü azıcık da vurabiliriz. Fakat söylediğim gibi arkadaşlar. Kule fatal fakat hala hallediyor. Hop. O o. Bu arada fark ettiğim şey Diamond'lar gelmiş. Hop dövüşlerimiz zorlanıyor fakat Kenshi bunun üstesinden gelecek arkadaşlar. Şimdi hop çok güzel. İkinci barımız açılsın. Kamyonumuzu kullanalım arkadaşlar. Güzel bir sağlığını düşürelim. Bak lethal'lara bakın. Çok çok değerli. Hadi bakalım Kenshi'ye. Bunu yaparsın.
Güzel mi güzel Elder God Kenshi ile birlikte serüvenimizi tamamlamaya doğru ilerliyoruz. Bu arada bu sersemletmeler ney böyle? Hadi Kenshi, bunun üstesinden geleceğiz dostum. Bu arada Ninja Scorpion'u takımıma koydum. yüzde kırk mıydı? Bir saldırı arttı arkadaşlar. Kenshi ve The Joker için bu çok büyük bir avantaj. Bu arada Joker eğer hızlanırsa arkadaşlar hop hop yok eder yok. Kapı hop hop boom otuz altı bin. Selam Jackie. Şimdi hop <laughs> hop. Bu arada arkadaşlar kartlarınızı kesinlikle combo aranıza bağlayın. Hop. Bakın dizine vuruyor, bir tane de şey yapıyor, omuz atıyor ya. O sırada hop kartınızı fırlatın arkadaşlar. Bu da benden size bir ipucu. Arkadaşlar bir soru daha sorayım. Sizin M K on bir Raiden'ınızın Fusion'u kaçta? Benimkisi kaçtaydı hatırlayamıyorum ama büyük ihtimal, ama Scarlet'inkisi yakındı ya X'e. O karışmasın da. Hop. Bu arada arkadaşlar aklımdaki eğer olursa yakın bir sürede Scarlet'ın da Fusion'ını X yapacağım. M K on bir takımım iyice güçleniyor arkadaşlar. Bu arada ben Fusion'ı da çok kullanıyorum. Bunu da sizlere söylemek istedim. Şimdi tamam Joker'cım. Hop. Hop. Seni Injustice'te de seviyorum. Hop. Güzel. Kart hilemizi kullandık. Dostlarım güzel bir şekilde sizlere Elder God Kenshi'yi tanıttım. X-Ray'ini kullanmadım. Dostlarım sizlere güzel bir şekilde Elder God Kenshi'yi tanıttım. Neden tanıttım? Çok fazla Kenshi'yi kullanıyorum. Friendship olsun, kule dövüş, aha, kule dövüşleri olsun. Bu gerçekten değerli bir kart arkadaşlar. Ben kendi fikrimi söylüyorum. Kesinlikle yani sizlere bu güzel altın kartı tavsiye edebilirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.